Evet arkadaşlar, izomerlik konusunda üçüncü kaldığımız başlıktan devam ediyoruz. Konum izomerliği. Konum izomerliği dediğimiz zaman fonksiyonel grubun başka bir karbona bağlanması sonucu meydana gelen izomerliğe ne diyoruz? Konum izomeri diye bahsediyoruz. Buradaki ifadeyi göz önüne getirdiğimiz zaman yukarıdaki örnekten bakabilirsiniz. Başka bir örneği göz önüne getirdiğimiz zaman şudur. Mesela yazıyorum CH3, CH, CH2, CH, OH diyelim ki CH3 olsun. Bir de şunu yazıyorum. CH3, CH ifadeyi göz önüne getirdim. CH2, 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 OH şeklinde olduğunu düşünelim. Şimdi hocam bu iki yapıya baktığımız zaman en uzun karbon zinciri burada nedir arkadaşlar? Budur. Hocam ifadeyi göz önüne getirdiğimiz zaman dallanmaya en yakın yerden bahsedilir. Fonksiyonel gruba en yakın yer. İkinci karbon, buradan başladık. Bu bir alkol olduğu için iki tane karbonumuz var. OH'ın yerini belirttik arkadaşlar. 4 tane karbon olduğu için alkan adını söyledik. Alkol olduğu için sonuna ol. Şuraya ifade ettiğimiz zaman burada dersiniz ki hocam aynı şekilde numara vermeye başladığımız zaman şu şekilde OH'a yakın olan yerden verdik. 1 bütanol şeklinde ifade eder. Bütanol. Şimdi burada baktığınız zaman fonksiyonel grubumuz budur. Hocam burada birinci karbona bağlıyken burada kaçıncı karbona bağlı? 2. Kapalı formülleri ne? Aynı. Açık yapıları ne? Farklı. O zaman bunlar birbirine nesidir diyoruz? Konum izomeridir diye bahsedebiliriz. Ya da ifadeyi göz önüne getirdiğimiz zaman CH3 diyelim ki arkadaşlar CH ifademizde CH3 olsun. Bu bileşiğimizin adı nedir? 2 büten bileşiğidir. Eğer hocam bu çift bağı biz buraya değil de birinci karbona yazacak olsaydık eğer, o zaman bileşiğimizin adı ne olurdu arkadaşlar? Bir büten olurdu. Hocam burada da yine ne var arkadaşlar? Fonksiyonel grup. Bakın çift bağın yeri nedir arkadaşlar? Değişmiş. Çift bağ da bir fonksiyonel gruptur. Ondan dolayı kapalı formülleri aynı. Açık yapıları birbirinden farklı olduğu için bunlar da izomerdir. Ne izomeri diye anlatırız? Konum izomeri. Başka yazılabilir mi arkadaşlar? Yazılabilir. CH3 diyelim ki üçlü bağ olsun. Şu şekilde CH2, CH3 olduğunu ifade edelim. O zaman değerlendirdiğimiz zaman CH3, CH2, CH2, C, CH gibi ifade edebiliriz. Hocam derseniz bu 2 pentin bileşiğidir. Pentin. Şurada nedir arkadaşlar? Bir pentin bileşiğidir. Burada da aynı şekilde bakın kapalı formülleri aynı çıkar. Açık yapıları farklı. Niye? Eşit sayıda karbon var. Eşit sayıda hidrojen var. Sadece ne yapmış? Üçlü bağın yeri değişmiş arkadaşlar. Ondan dolayı bunlara ne deriz? Konum izomeri. Konum izomeri bir de benzen halkasına bağlı olan gruplarda karşımıza çıkar. Eğer benzen halkasına iki tane grup bağlıysa 3 farklı izomeri vardır deriz. Şu şekilde ifade ederiz. Mesela 1-2 şeklinde bağlanabilir.
İki tane grup bağlandığı zaman 1-3 şeklinde bağlanabilir. Ne gibi 1-3 hocam? Şu şekilde. Aynı şekilde göz önüne getirdiğimiz zaman bir de ne diye bağlanabilir arkadaşlar? 1-4 şeklinde bağlanır. Yani çapraz şekilde gelebilir. Adamlar şunu ifade ediyor arkadaşlar. Eğer bunlara iki tane grup bağladığımız zaman diyelim ki CH3, CH3 bağlayın. Aynı şekilde CH3, CH3 bağladığımızı düşünelim şöyle. Hocam burada dikkat ederseniz kapalı formülleri aynı çıkar. Eşit sayıda karbon hidrojen vardır. Ama burada CH3'ün yeri ne yapıyor? Değişiyor arkadaşlar. Ondan dolayı üçü birbirinin nesidir deriz? İzomeridir. Bu adlandırırken şöyle adlandırılır. 1, 2, 3, 4, 5 numaralandırma yapıldığı zaman hocam 1, 2, 2 tane bağlandığı için metil, dimetil, sonra ne getiririz? Benzen. IUPAC sisteminde böyle adlandırılır. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye göz önüne getirdiğimiz zaman 1, 3 dimetil ne denir arkadaşlar? Dimetil benzen diye söyleyebiliriz. Şurada da ifade ederseniz hocam fark etmez, bir yerden gelebiliriz. Şöyle ifade edersiniz. 1, 4 dimetil ne dersiniz arkadaşlar? Benzen. Hocam bu 3 yapıda birbirinin nesidir? İzomeridir diye bahsederiz. Arkadaşlar 1-2 şeklinde bağlanmışsa bunun başına arkadaşlar orto kelimesi getirerek de adlandırılabiliyor. 1-3 şeklinde ise meta diye adlandırılabiliyor. Benzene bağlıysa böyle yalnız. Arkadaşlar karşılıklıysa da para şeklinde ifade edilebiliyor. Orto O olarak, yani orto dimetil benzen diye ifade edilebilir. Meta, metanın M'si dimetil benzen diye bahsedilebilir arkadaşlar. Dimetil benzen. Aynı şekilde paranın P'si para dimetil arkadaşlar benzen şeklinde göz önüne getirilebilir. Bu üç yapıda birbirinin nesidir? Fonksiyonel grup izomeridir diyor. Konum izomeri şeklinde ifade ediyoruz. Şimdi bir de arkadaşlar dördüncü olarak buna değinmek istiyorum. Fonksiyonel grup izomeri. Neymiş? Fonksiyonel diyoruz arkadaşlar. Fonksiyonel grup izomeri. Fonksiyonel grup izomeri dediğimiz zaman hocam bu da bir yapı izomeridir. Burada yalnız bilmemiz gereken işlem ne? Birkaç tane durumu ifade etmemiz lazım. Diyeceksiniz ki hocam alkoller ile eterler birbirinin nesidir? Fonksiyonel grup izomeridir. Bunu unutmuyoruz. Aynı şekilde göz önüne getirdiğimiz zaman diyeceksiniz ki hocam burada aldehitle ketonlar neymiş arkadaşlar? Aldehit ile ketonlar birbirinin nesidir yine? Fonksiyonel grup izomeridir deriz. Bir üçüncü olarak da göz önüne getirdiğimiz zaman arkadaşlar karboksilik asitler ile esterler birbirinin nesidir? Fonksiyonel grup izomeridir diye bahsederiz. Çünkü bunları göz önüne getirdiğimiz zaman bunlar şu şekilde ifade edilir.
Eğer adamlar diyor ki eğer arkadaşlar alkil gruplarında OH grubu bağlanmışsa bunun adı alkoldür. Eter nedir hocam? Aynı şekilde alkoldeki arkadaşlar hidrojenin yerine de R grubu gelirse ROR şeklinde ifade ediliyorsa bu nedir? Eter grubu diye göz önüne getiririz. Hocam ifademize bakalım. Diyeceksiniz ki hocam o zaman alkolün en küçük alkol nedir? R grubu CH3 olduğu için şöyle yazabiliriz. Bunun adı metil alkoldür. Niye? Alkil grubunu söyledikten sonra getirilir. Hocam burada da en küçük R grubu CH3 olduğu için şu şekilde göz önüne getirmemize bir sakınca yok. Diyeceksiniz ki şöyle başka bir alkol yazdığımız zaman mesela C2H5OH şeklinde ifade ederiz. Mesela bu alkolle şuradaki eteri karşılaştırdığımız zaman arkadaşlar böyle bir yapı karşımıza çıkabilir. Bak. Dikkat eder misiniz? Karbon sayıları aynı. Oksijen sayıları aynı. Hidrojen sayıları nedir? Aynı. Bu madde alkol arkadaşlar. Bu madde alkol. Bu madde nedir? Eter. O zaman aynı karbon sayılı alkoller ile aynı karbon sayılı eterler birbirinin fonksiyonel grup izomeri diye bahsedersiniz. Şimdi buradan baktığımız zaman bunun adı nedir? Etil alkol şeklinde ifade ederiz. Burada da arkadaşlar şöyle yaygın adlarını söyleyelim. İki tane metil bağlandığı için dimetil deriz, sonuna eter kelimesi getiririz. O zaman etil alkol ile dimetil eter birbirinin fonksiyonel grup izomeri diye ifade etmemize bir sakınca yok. Zaten alkollerin genel formülü arkadaşlar CnH2n artı 2O şeklinde ifade edilir. Eterlerin de genel formülleri CnH2n artı O'dur. Ondan dolayı aynı karbon sayılı alkolle eterler birbirinin fonksiyonel grup izomeridir deriz. Ve aldehit ketonları göz önüne getirdiğimiz zaman adam diyor ki eğer CO bağına en az bir tane hidrojen bağlıysa bu aldehit grubunu ifade eder. Buraya da R bağlı olacak. O zaman burada arkadaşlar keton nedir? Aldehitlerdeki hidrojen yerine de R grubu bağlanırsa bunun adı ne diye geçer arkadaşlar? Keton diye ifade edilir. Mesela arkadaşlar en küçük aldehit bir karbonlu olacağı için R yerine burada hidrojen gelebiliyor. Ondan dolayı arkadaşlar şu şekilde bir yapı karşımıza çıkar. Ama ketonlarda en küçük yapı arkadaşlar 3 karbonludur. Bunu bilmemiz gerekir. O zaman dersiniz ki hocam burada mesela yazdığımız zaman başka ne yazabiliriz? CH3, CO arkadaşlar H. Şunu ifade ettiğimiz zaman arkadaşlar CH3, CH2, CH şöyle. Dikkat ederseniz burada ne var? Aldehit grubu var. Ben desem ki şuradaki aldehitle şunu karşılaştırdığımız zaman bakın. Bunun adı neydi? Yaygın adı asetondur. Şunu göz önüne getirdiğimiz zaman alkan adını söylersiniz propan, sonra al 2 getiririz. O zaman diyoruz ki aynı karbon sayılı aldehitlerle ketonlar birbirinin fonksiyonel grup izomeridir. Arkadaşlar ketonların genel formülü CnH2nO'dur. Aynı şekilde aldehitlerin de genel formülü CnH2nO şeklinde ifade edilirler diye bahsediyoruz.
Hocam buraya ifade ettiğimiz zaman başka nedir? Karboksil asitler neydi? CO bağına OH bağlanmışsa biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Karboksil grubudur. Eğer karboksil grubuna bir R bağlanmışsa R COH şeklinde ifade ediyor. Ya böyle yazılır ya da arkadaşlar şu şekilde ifade edilir. COH grubunu görmüşsek karboksil asittir. Aynı şekilde karboksil asitlerdeki hidrojenin yerine de R grubu bağlanırsa o zaman arkadaşlar bunlar nedir? Ester olarak göz önüne getiririz. En küçük asit arkadaşlar hidrojen yerine R yerine burada hidrojen gelir. En küçük bir karbonludur. Ondan dolayı arkadaşlar bunu herkes bilir. Neydi bunun ismi? Formik asit diye bahsederiz. Neymiş? Formik asit. Ya da arkadaşlar CH3 COH grubu dediğimiz zaman bunun adı neydi? Asetik asit ya da sirke asidi diye adlandırırız. Asetik asit. İlkinde karınca asitti. Arkadaşlar esterler dediğimiz gruplar alkolle neyden meydana gelir? Karboksil asitten. En küçük karboksil asit bir karbonlu olduğu için şu grup karboksil asidi ifade eder. Karboksil asit, şurası alkolü ifade eder. Ondan dolayı da en küçük alkol de budur. Yani burada bilmenizi istediğim durum şu. Mesela asetik asitle şuradaki eteri göz önüne, esteri göz önüne getirdiğimiz zaman birbirinin fonksiyonel grup izomeri midir değil midir diye bir soru sorsa karbon sayıları aynı, oksijen sayıları aynı, hidrojenler aynı. Hocam bu bir asit, çok kuru asetik asit. Bu da nedir? Bir esterdir. Ondan dolayı ne yaparız arkadaşlar? Kapalı formülleri aynı, açık yapıları farklı olduğu için birbirinin fonksiyonel grup izomeri diye bahsedeceksiniz. Bu da şöyle adlandırılır. Önce alkoldeki arkadaşlar alkil grubunu söylersiniz. Metil. Ondan sonra burada arkadaşlar kaç karbon var? Bir karbon var. Alkan adını söyle. Sonuna da arkadaşlar oat getir. Metil etanoat diye göz önüne getirilir diye bahsediyoruz. Ama burada bilmenizi istediğim bir durum şu. Esterlerin genel formülleri CnH2nO2'dir. Aynı şekilde karboksil asitlerin de genel formülü CnH2n nedir? O2'dir. Ondan dolayı aynı karbon sayılı karboksil asitlerle esterler birbirini nedir diyoruz? Fonksiyonel grup izomeridir şeklinde ifade ediyoruz. Bir de burada şunu bilmenizi istiyorum. En küçük ester kaç karbonludur derse bir soruda 2 karbonludur diyeceksiniz arkadaşlar. O zaman bir karbonlu asit ile bir karbonlu asidin ester izomeri yoktur. Asitler en az kaç karbonludur arkadaşlar? Bir karbonludur deriz. Hocam ketonları göz önüne getirdiğimiz zaman ketonlar en az kaç karbonludur? 3 karbonludur. Aldehit arkadaşlar dikkat ettiğiniz zaman en az nedir? 1 karbonludur. O zaman siz şunu diyeceksiniz. 1 karbonlu ve 2 karbonlu aldehitin keton izomeri olmaz yani. Çünkü niye? Karbon sayıları eşit çıkma ihtimali yok.
Aynı şekilde arkadaşlar eterler dediğimiz zaman en az kaç karbonludur diye bir soru gelirse 2 karbonludur. Alkoller arkadaşlar en az nedir? 1 karbonlu diye bahsederiz. O zaman metil alkolün eter izomeri var mı diye bir soru sorsam dersiniz ki hocam eterlerin en az 2 karbonlu, metil alkol dediğiniz şey tek karbonlu. O zaman bunların izomer olma ihtimali var mı diye bir soru gelirse yoktur diye değerlendireceğiz arkadaşlar. Ondan dolayı buralarda önemli diyoruz. Kolay gelsin.